Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM İZZET KAZĞAN. Samsung J5 Pro ekran kırılmış, ekran değişimi yapacağız. Ekran değiştirmeden önce kaç önemli bilgi vermek istiyorum. Diyelim Samsung J serisinde ekran kırıldığı zaman hiçbir şekilde görüntü gelmiyor. Acaba telefon yere düşerken anakart mı arızalandı? Hayır. Bu J serisinde bu şekilde ekran kırıldığı zaman hiçbir şekilde görüntü gelmiyor. Samsung S serisi ya da A serisinde ekran kırık olsa bile gene bir şekilde görüntü geliyor. Ekran kırık olduğu belli ediyor. Hani bu şekilde zaten kırık olduğu için herkes görebiliyor. Fakat bazen belli etmiyor. Sadece böyle ince kılcal kırıklar oluyor. Fazla fark edilmiyor. Bakıyorsun ekran sağlam gibi ama görüntü yok. Acaba diyorsun ki anakart mı arızalandı? Hayır. Dediğim gibi bu J serisinde ekran kırıldığı zaman hiçbir şekilde görüntü gelmez. Bir de ekranı ısıtırken ön kamera, sensör, home tuşuna dikkat ediyoruz. Bilginiz olsun. Zaten bu bayağı bir gevşemiş çünkü parçalar şu anda yok. Kırıldığı için. Yine de biraz ısıtmam gerekiyor. Ekran sökme makinem yok. Olmadığı için hava makinesinde söküyorum. Bu sizler için de geçerli. Bu şekilde makineyi eşit bir şekilde ısıtıyorsunuz. Fakat ön kamera, sensör ve home tuşunun üstüne tutmamak şartıyla bu şekilde ısıtıyorsunuz. İyice ısıttıktan sonra ekranı sökerken dikkat edeceğiniz yerler var. Mesela geri tuşu, home tuşu, menü tuşu olmak üzere bunlar filmlidir. Filmli olduğu için bunların her an kopabilir. Kopmaması için dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, şöyle dikkatli bir şekilde aralıyoruz. Ve bu kısmına dikkat ediyoruz. Şurada filmler var dediğim gibi. Evet, dikkatli bir şekilde ekranı kaldırıyoruz. Ve soketten çıkarmak için ekran filmini şöyle plastik penama kullanmanız gerekiyor. Metal kullanmamanız gerekiyor. Çünkü kısa devre yapabilir. Bir de ekranı söktükten sonra şu kenarları dikkatli bir şekilde temizlemeniz gerekiyor. Evet, kenarlar temizlemediğiniz zaman yeni takacağınız ekran hemen mürekkebi dağılabilir veya da takacağınız ekran çabuk kırılabilir ya da havada kalabilir. Çünkü bu yapışkan artıkları olduğu için ekran tam oturmaz ve açık kaldığı zaman da bu şekilde çirkin bir görüntü olur.
Evet, şöyle kenarları temizliyoruz. Cihazı sökmeden önce bizlere ya da başka bir kanala danışırsanız daha sağlıklı olur. Bazen kimi diyor ki İzzet Bey ben telefonu söktüm ama şu an toplayamıyorum. Gerçi bunu toplayacak bir şey yok ama genelde sormakta fayda var. Hani şöyle bir laf var, sonra sonra insan Bağdat'a gider. Bu da aynı şekilde sonra sonra telefon tamircisi olursunuz. Şu an takacağımız ekran revize bir ekran. Revize ne demek oluyor? Dokunmatiği değişiyor. Ekranı orijinaldir. Fiyatı da 330 ile 350 TL arasında değişmekte. Bilginiz olsun. Bunun orijinal ekranı ise 550-600 TL civarındadır. Bilginiz olsun. Bir de bu J modellerinde Samsung J5 Pro ile J7 Pro telefonun yere düşer düşmez hemen ekrana zarar veriyor. Bilginiz olsun. Çünkü kasa metal olduğu için ekranı sıkıştırıyor ve ekrana zarar veriyor. Bilginiz olsun. Mesela Samsung J7 2015 modeli yere düşerken bu şekilde kırılmıyor. Bilginiz olsun. Belki fark eden mutlaka vardır. Çünkü bu her iki model çok ekran kırılıyor. Bilginiz olsun. Evet, kenarları iyice temizledikten sonra yeni takacağınız ekranı test etmeniz gerekir. Bunun esas ekranı siyahtır. Çünkü arka kapak rengi neyse, kasa rengi neyse ekranda aynı renk olması gerekiyor. Siyah bulamamışlar, mavi takmışlar. Şu anda takacağım ekran siyah bir ekrandır. Yani kendi renginde bir ekran. Evet, şimdi test yapacağız. Daha sonra montajını yapabiliriz. Evet, şarjımız da azdı. Hemen şarjına takıyorum. %4 müydü galiba, öyle bir şeydi.
Evet, %5'miş. Hemen açıyorum. Açıldıktan sonra testi yapacağız. Testi başarılı geçersek geri kalan montajına devam edeceğiz. Bir aksilik çıkmazsa ekran önünde. O testi mutlaka yapmanız gerekiyor ya da yaptırmanız gerekiyor. Çünkü hadi elimde 5-6 tane ekran var ama sizler bir ekran alıyorsunuz. Eğer ki ekranı test etmezseniz, diyelim bu jelatini çıkardınız, ekran garantisi gidiyor. Aldığınız yer almaz, bilginiz olsun. Bunun deseni vardı, bana söylemişti müşteri. Şöyle galiba. Evet, şimdi tuşlama bölümüne giriyorum. Burada numaranın çıkmaması için yıldız, kare, 0, yıldız, kare yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, yıldız, kare, 0, yıldız, kare yapıyoruz. Yes'e basmadan hemen test menüsü geliyor. En önemli olan touch dediğimiz dokunmatik testi. Eğer ki bu sağlamsa geri kalanda sıkıntı olmaz fazla. Hemen bunu yapıyoruz. Çünkü ekranı ilgilendiren şu touch dediğimiz dokunmatik testi. Bir de bu sub-YK, o da fonksiyon tuşların çalışıp çalışmadığını testini yapıyorsunuz. Evet, şu anda bütün fonksiyonlar çalışıyor. Evet, bu kenar tam oturmadığı için hemen şöyle bu tam oturması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi tam oturmadığı için. Evet, biz şu an testini yaptık. Kapatıyoruz. Bir tekrar açalım. Sanki güvenli mod diye bir yazı gördüm. Aslında güvenli mod dediğimiz mod arkadaşlar, telefonun içinde bir sıkıntı var diye o güvenli moda giriyor. Hani bir sorun olduğunu ifadesidir güvenli mod. Hani şurada bir güvenli mod çıkıyor arkadaşlar. Eğer burada güvenli mod çıkıyorsa power tuşunda, geri tuşunda ya da herhangi bir fonksiyonda bir sorun olduğu için güvenli mod çıkıyor. Yani içinde bir arıza olduğunu söylüyor. Hani akıllı telefon ya, gerçek anlamında yani bunu dilinde alması gerekiyor. Bak şimdi şurada gördüğünüz gibi güvenli mod geldi.
Şu üstüne güvenli mod geldi. Hemen kapatalım. Bazen kapatıp açtıktan sonra düzeliyor ama tekrar bir bakacağım. Düzelip düzelmediğini kontrol edeceğim. Ondan sonra ekran montajını yapacağım. Evet, şu anda güvenli mod gitti. Bir de kasma var biraz çünkü eski telefon olduğundan dolayı. Şu anda bir sıkıntı yok. Telefonu kapatıyorum. Kalan montajına devam ediyorum. Telefonunu ekran soketini çıkarırken mutlaka plastik penama kullanmanız gerekir. Metal kullanmayın. Kısa devre yaptırıyor. Bilginiz olsun. Evet, şimdi şu bantları çıkarıyorum. Burada yapışkanı var ama yeterli değil. Tekrar ince bir tabakala yapıştırmamız gerekir. Şu mavi jelatini de çıkarmıyorum. Sadece şu kenarlarını alacağım. Şu şekilde. Aslında kenarlara yapıştırmasam da olur ama ileride açılmaması için ince bir tabakala yapıştırmam gerekiyor. Evet, şöyle B7000 ya da T7000 yapıştırıcılar oluyor. Bunlar akıcı değil. Ve ileride ekran sökmek istediğiniz zaman ısıtarak ekranı kolay bir şekilde kırılmadan çıkarabilirsiniz. Ve şöyle ucu çok ince olduğu için rahat bir şekilde kenarları yapıştırabiliyorsunuz. Hemen şöyle ince bir tabaka yapıştırıyorum.
Evet, fazla taşmayacak şekilde. Evet, menü tuşu, home tuşu, geri tuşu olmak üzere bu kısmı yapıştırırken olarak taşınmaması gerekiyor. Yoksa ekran takarken sıkıntı olur. İşiniz bittikten sonra kapağı kapatmayı unutmayınız. Açık kaldığı zaman bir daha kullanamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bir de ekranı hani denemek için takıyorsunuz ya, taktıktan sonra mutlaka telefonu kapatmanız gerekiyor. Bu çok önemli bilgi. Eğer açık olarak ekranı çıkarırsanız ekranı taksam bile görüntü gelmez. Bilginiz olsun. Sizi çok uğraştırır. Yani şöyle çıt sesi gelmesi gerekiyor. Ekranı yerine takarken. Yani şöyle lastikle bu şekilde bir iki saat kalması gerekiyor. Ekranın yapışması için. Şu anda şu bandajı da çıkarıyorum. Tam oturması için. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.